Herkese merhaba. <laughs>
<laughs> Ben de çok heyecanlandım. Sanki hiç çekmemişiz gibi.
<laughs> Benim hiçbir şeyden haberim yok zaten.
Evet.
Ben de bakıyorum kameraya. <laughs> Okey.
Önce önce nasılsın falan.
Nasılsın? Ee, nasıl?
Evet, geçtiğimiz yıl mezun oldum. Şimdi bir dakika dur, nereye bağlayacağımı şaşırdım.
<laughs> Ay ben su içeyim bir dakika.
Ee, e, benim sorum da e, şu aslında şey merak ediyorum. Senin neyi merak ediyorum? <laughs> Ee, çok heyecanlıyım. Karşınızda Ali Sabancı.
Merhaba.
Herkese merhaba. Bugün Gençlik Haritası serimizin ikinci bölümünü çekeceğiz. Ali ile birlikteyiz. Ali kendi Erasmus macerasını ve sonra da yüksek lisansını anlatacak. Almanya'daki hayatından bahsedecek bize. Nasılsın Ali? Nasıl hissediyorsun?
İyiyim, teşekkür ederim. İyi hissediyorum. İlk defa böyle kendi deneyimlerim üzerinden konuşacağım için, yani bir video üzerinden heyecanlıyım ama güzel bir heyecan. Adım Ali, yirmi beş yaşındayım. dokuz Eylül Üniversitesi'nin Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümünden mezun oldum.
Ee, Birazcık Erasmus sürecinden bahsedebilir misin? Nasıl gitti? O gitmeden önceki o aşamalardan, o gitme aşaması, nerelere başvurdun, bunun için ayrıyeten neler yaptın?
Öncelikle ben dokuz Eylül Üniversitesi'ndeki bu Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümünü seçmeden önce üniversitenin bölümü sayfasına girip Erasmus anlaşmalarına bakmıştım ve özellikle Almanya anlaşmaları dikkatimi çekmişti. Daha ilk on sekiz yaşındayken karar vermiştim. Erasmus için iki aşama oluyor. Biri Erasmus sınavı, diğeri okul ortalaması. Yani herkes Erasmus sınavından çok yüksek puan aldığı için direkt belirleyici olan nokta okul puanı oluyor. Ve okul puanı da genel olarak öğrencilerin çok düşük değildi. O yüzden ben Almanya'nın gelme ihtimalini çok yüksek görmüyordum Erasmus'a başvurduğum zaman. Ve bizim anlaşmamızda Almanya, Polonya ve Romanya vardı. Ben ona göre sıralama yapmıştım. Almanya'yı başa koymuştum fakat çıkmaz diye düşünüyordum. O yüzden Almanya'da iki tane okul vardı. İki farklı şehir. Bakmamıştım bile, <laughs> araştırmamıştım bile. Sadece şehirlerin nüfusuna baktım ve nüfusları aynıydı. Rastgele seçim yaptım. Sonra biraz da pandemi döneminin sonrasına denk geliyordu ve tam o vakitlerde okul online'dı. Bu sebeple sanırım sınava giren sayısı da az olmuştu ki bir de ben de sınavdan biraz daha iyi bir not almıştım. O yüzden öne çıkmışım ve bir anda bir baktım ilk tercihimden Almanya geldi. Tabii çok mutlu olmuştum çünkü en başında istediğim yer orasıydı. Almanca'ya da olan yatkınlığım olduğu için dilimi de geliştirebileceğimi düşünüyordum açıkçası. O yüzden de özellikle istiyordum. Bu şekilde süreç başladı.
Neden Almanya? Biraz hani istediğinden falan bahsettin ama neden?
Almanya Avrupa'nın en büyük ülkesi. Bunun beraberinde de getirdiği birçok aslında imkan var. Çalışmak istesem maaşı diğer ülkelere göre daha iyi. Sosyal açıdan daha gelişmiş bir yer. Dil çok önemli. Biraz bahsettim zaten. Almancayı ve az da olsa biliyordum ve öğrenmeye dair açıkçası bir isteğim vardı. Konumu gereği, konum da çok önemli. Çünkü birçok yakınındaki Avrupa ülkelerine yakın, tam ortada bulunuyor. Her açıdan aslında En çok bulunmak istediğim yer Almanya'ydı. Eğer Avrupa'ya gidecek olsam ona göre karar verdim.
Üç tane mi ülke vardı?
Toplam üniversitenin evet üç ülkeyle anlaşması vardı. Şöyle bir bilgi vereyim. Erasmus'a gittiğim okulla giden bizim okuldan sonra öğrenciyim ben. Okul dokuz Eylül yoluyla gittim oraya ve benden sonra giden öğrenci olmadı. Çünkü o iki okul anlaşmasını bitirmiş. Muhtemelen ya Polonya olacaktı ya da Almanya'nın diğer şehri olacaktı.
Almanya'nın bir de dezavantajlarından bahsetmeni istiyorum varsa eğer.
Almanya'nın dezavantajları bence çok kişisel konu. Benim için açıkçası şu ana kadar dezavantaj oluşturacak bir durum pek olmadı. Ama bu, bu tamamen benimle alakalı bir durum. Çünkü ben normalde kışı seven bir insanım. Fakat kışı sevmeyen, yağmuru sevmeyen, karanlık havanın genel olarak kışa tamamen hakim olmasını sevmeyen bir insanın Almanya'yı pek sevmesi mümkün olmayabiliyor. Bu yüzden de zaten birçok öğrenci, birçok insan Almanya'nın havasından şikayetçi. Saat üç gibi mesela hava kararıyor ve çok geç aydınlanıyor hava. İşe giden bir insan bahsedecek olursak. Çünkü Erasmus'a gelip çalışan insan çok fazla oluyor. Ya da okula gitsen de fark etmiyor yani. Sabah diyelim dokuzda gitsen okula karanlıkken gidiyorsun ve ikide kararmaya başlıyor, iki buçuk gibi. Giriyorsun hava karanlık, çıkıyorsun hava karanlık. O yüzden depresif olabiliyor ama bu da aslında bence bir yandan bir avantaj da doğuruyor. O da arkadaşlarınla, tanıdığın insanlarla daha çok vakit geçiriyorsun. Daha çok bağları kuvvetlendiriyor. Mesela benim arkadaşlarımla burada tanıştığım insanlarla bağlarım zamanla çok çabuk bir şekilde aslında çok kuvvetlenmişti ve bunda kışın da bir etkisi vardı diye düşünüyorum. Yani dezavantaj olarak en çarpıcı dezavantajı hava olarak söyleyebilirim. Birçok insan bana Almanya kışının ne kadar kötü olduğunu söylemişti. Yani Nisan ayında başladı benim Erasmus'um ve Eylül'ün sonuna kadar devam ediyordu. Normalde altı ay olacaktı. Ve bu süreçte zaten ben yazın aslında fazla duyduğum insanlardan Almanya'nın kışına dair ve ben çok korkmuştum açıkçası. Ama karşılaştığım kış o kadar da kötü gelmedi bana.
Kış konusu Polonya'da da çok sıkıntı ve geldiğimde bana da işte çok karanlık olacak, şöyle böyle kış çok kötüydü, nasıl atlattık bilmiyoruz falan diyen bir sürü kişi de oldu. Ama benim de ilk kışım, yani böyle kış okey falan olmuştum. Yani depresifliğim çok az, yani maksimum on gün on beş gün sürmüş. Ama ikinci kış karanlık beni bitirdi yani. Bir ay.
Ben şuna inanıyorum. İnsan ilk defa özellikle Erasmus'a gittiği vakit yeni ortam, yeni yer, her şey yeni olduğu için kültürden insanlara her şey kadar karşısına çıkan şeylere daha çok deneyim gözüyle algılıyor. Ve hani kötü olsa bile bir noktada deneyim olduğu için pek odaklanamıyor. Yeniliğe daha çok odaklanıyor ve normalleşmesi uzun sürüyor aslında bu sürecin. E, normalleşeceği noktaya gelene kadar Erasmus'a gittiysek Erasmus bitiyor zaten ve her şey çok iyi kalıyor akılda aslında. Ama sonra normalleşme süreci başlıyor. İkinci kış yani mesela. Bir defa deneyimliyor gibi değilsin ve bu sefer gerçekler insanın gözüne çarpmaya başlıyor. Herkes bana Almanya kışından bahsetmişti fakat kimse bana Almanya yazından bahsetmemişti ve açıkçası bu da biraz insanların bir şeyleri kötülemeye dair ne kadar çok istekli olmasını da gösterdi bana. Almanya yazın hava on buçukta kararıyor. Ben dokuz buçukta böyle oturup güneşi batışını izliyordum arkadaşımla. O kadar keyifli oluyor ki ve ben Yazın da çok fazla yağmurlu sanıyordum. Yazın da çok yağmurlu değildi ve güneşli birçok gün vardı aslında. Benim için havanın on buçukta kararması bence çok güzel bir deneyim. Ve kimse bundan bahsetmiyor. Ve yaz boyu buna sahipsin. <laughs>
Erasmus'a gelişin ve böyle hani kısaca buraya evrilmesinden bahseder misin?
Onunla alakalı önemli bir ayrıntı vereceğim. Normalde ya ben Erasmus'a üniversitemin son döneminde gittim aslında baktığım zaman ve vermem gereken tek dersler sadece son dönemimde olan derslerdi. Bu da Erasmus'ta alacağım derslerdi ve benim okulum Erasmus'ta aldığım tüm dersleri kendi diploma sayacaktı eğer geçerli, yani geçtiysem hepsinden. Ve ben altı ders aldım. Toplam altı ders geçersem eğer bütün tamamlamam gereken kredileri tamamlayacaktım. Buraya gelmişken son dönemimde geleyim. Eğer beğenirsem burayı kalmaya devam ederim. Yüksek lisans yaparım. İstiyordum zaten bunu. E beğenmezsem zaten dönerim şeklinde ben geldim buraya. Hiçbir zaman mantığında değildim böyle. O Almanya'ya geldim, hep kalırım burada falan. Bilmiyordum çünkü. İzmir'de çünkü çok e, bana göre rahat bir hayat yaşıyordum. Gerçekten Almanya'nın bana çok güzel şeyler vaat etmesi gerekiyordu ki ben buraya kalmaya devam edeyim. Benim buraya gelmem öyle bir fark. Çünkü bazılarında Erasmus'ta aldığı tüm dersler sayılmayabiliyor. Bazılarında sayılabiliyor. Ya da son dönemde bazı e, okullar izin verilmiyor son dönemde gitmeye. Yani benim şu an yüksek lisansa devam ediyor olmama, Türkiye'ye henüz dönmeden devam ediyor olmama en büyük olanak sağlayan durum son dönem gelmiş olmam oldu. Derslerimi saydırdım, geçtim. O da biraz tabii şey, hani Erasmus'a geldim, parti her yerde, bir yandan partiler, bir yandan diğer ülkeleri geziyorsun. Etrafımda kimsenin dersle ilgisi yoktu. Erasmus ne alaka, ders ne alaka mantığındaydı herkes. Minimum böyle efor sarf ediyordu ama ben aldığım altı derste geçmem gerekiyordu. Bu yüzden hani ekstra çaba sarf etmem gerekiyordu. O da stresliydi biraz ama hem dersleri geçip hem Erasmus'u tekrar uzatıp o süreçte de master başvurularımı yaptım. Böylece okulumun bitmesiyle master kabulüm aynı vakite denk geldi.
Bitirme projesi, tez vesaire var mıydı? Bu okulla dokuz Eylül'le mi bağlantılıydı? Gittiğin okulla mı bağlantılıydı? Nasıldı?
Bizim okulun dokuz Eylül'ün bitirme tezi yoktu. Mezun olmak için gerekli olan, yani yanlış hatırlamıyorsam iki yüz kırk kredi toplam. Totalde sekiz dönem var. sekiz dönemde her birinden minimum otuz krediyi tamamlamış olmak şartı vardı. Ve benim yedi dönemimde tamamlanmıştı bu şart. Son dönemimde altı dersten geçip otuz krediyi, otuz kırk emin değilim kaç, şimdi yanlış bilgi vermeyeyim. Onu tamamlamış olmam gerekiyordu. O da tamamlanınca mezun olmak için önümde bir engel kalmadı.
Vize süreci nasıl ilerledi? Kabul süreci nasıldı? Bunlar için ne kadar bir para ayırdın?
Vize süreci hiç hoş olmayan bir süreç. Ben çok stres yaşadım o süreçte. Çünkü her kafadan bir ses çıkıyor. Yapman gereken tonla görev var. Tam olarak ne yapman gerektiğini baktığın zaman hem biliyorsun hem bilmiyorsun. Çok fazla ayrıntı var ve her şeyi tam yapman gerekiyor. Özellikle Almanya gibi bir ülkeye gitmek istiyorsan kurallara çok sadık bir ülke olduğu için hani eksik bir şey istemiyorlar. İnsanın kafasında hep şey var. Ya şu eksikse, ya bu eksikse, ya bilmediğim bir şey varsa. Bu yüzden danışmadığım insan kalmadı. Girmediğim stres çeşidi kalmadı herhalde bu süreçte. Aslında tabii o kadar stres yapmaya gerek yokmuş. Ama bu Erasmus'a gidenlerin ortak paydası sanırım stres yapmak bu konuda. Çünkü çok gitmek istiyorsun ve ilk defa deneyimlediğin bir şey oluyor genelde. Vize süreci Erasmus şeklinde ve her şeyi kendim yaptım. İlk olduğu için tabii biraz stresliydi. Ben ne zaman başvurdum? Yani sanırım bir buçuk iki ay önce başvurmuştum. Randevumu aldım. Gerekli bütün belgeleri hazırladım. Randevuya gittim ve tüm belgelerimi teslim ettikten yaklaşık dört beş gün sonra e, vizem gelmişti. Bunun için ne gerekiyordu? Özellikle Almanya'ya gitmek isteyenler için en önemli şeylerden biri bloke hesap. Almanya e, bulunduğun her ay için senden banka hesabında bin euro kadar para bloke etmeni istiyor. Ne kadar kalacaksan o kadar ay çarpı bin oluyor aslında. Ben altı ay kaldığım için altı bin euro bankada göstermem gerekiyordu. Fakat okulda hibe desteğinde bulunduğu için üç bin altı yüz euro göstermem gereken altı bin euroya dahil edip totalde iki bin dört yüz euro göstermiş bulundum banka hesabımda. Bu da bağladığın bankadan her ay sana yatıyor. iki bin dört yüz bölü altı her ay senin hesabına yatıyor. Çünkü üç bin altı yüz okulundan gelen hibe oluyor.
Yüksek lisans kısmı nasıl oldu? Ne, nerelere başvurdun? Süreç nasıldı? Okula ücretli mi?
Benim yüksek lisans başvuru sürecim çok hüzünlü başladı açıkçası. Beklemediğim, tahmin etmediğim bir şekilde başladı. Çünkü ben başvurduğum tek bir yere başvurdum ilk etapta ve kesin olarak oradan kabul alırım diye ben başvurdum. Çünkü başvurduğum okul Erasmus yaptığım okuldu ve dil belgem direkt okulun bana temin ettiği yüksek lisans başvurularının dil yeterliliği bölümünden sorumlu olan kişinin bana verdiği belgeydi. Veya bunun gibi birçok belgem vardı. Okul transkriptim yine o okuldan. Fakat başvurduktan sonra sonucumu bir aldım. Red geldi lisans başvurum ve ben arkadaşlarım hepimiz çok şaşırdık, üzüldük. Çünkü veda anlamına geliyordu bu aynı zamanda ve ben veda etmek istemiyordum yaşadığım şehre. Erasmus'a gittiğim şehir Gießen'di ve çok tatlı, mükemmel, çok sevdiğim bir şehir. Gießen eşittir benim için full pozitif. Gerekçe olarak da aslında kendilerine göre mantıklı bir gerekçeleri vardı. Çok kısa değinmem gerekirse o da dil bilimden senin lisansında en az on tane kredinin olmasını bekliyorlar. Fakat benim Türkiye'deki bölümümde, Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümünde hiçbir kredim yoktu dil bilimden. Biz dil bilim dersi almıyoruz çünkü. Bu sebeple de o gerekliliği karşılayamadığım için maalesef red oldu. Ama bence iyi ki de red oldu. Çünkü bu benim daha önce yani red aldıktan sonra göremediğim sonra güzelliği açtı önüme. Çünkü bir anda düşündüm, dedim ki ya evet benim şu an aslında bütün Almanya önümde dedim, yani istediğim her yere başvurabilirim. Berlin'e başvurabilirim, işte Frankfurt'a başvurabilirim, her yere başvurabilirim ve ben bu okullara ve o şehirlere gitmeyi en başında düşünmemiştim bile. Çünkü hep Gießen olacak, Gießen olacak diye düşünüyordum ve açıkçası Gießen seksen bin nüfuslu ufak bir şehir. Berlin'de veya Frankfurt'ta ya da diğer büyük şehirlerde ben yaşamayı çok daha fazla tercih ederdim. Bu seçenek önüme çıkınca ben de atladım hemen. Bir yandan hani bu okuldan red almamın da gerekçesiyle bir sürü okula başvurdum. Frankfurt'ta gitmeye karar verdim. Açıkçası garip oldu çünkü arka arkaya geldi kabul mektupları. Hiç tahmin etmediğim yerlerden geldi. Berlin'den iki tane okuldan kabul mektubu aldım. Ben iki üç hafta çok sancı yaşadım böyle hangi okula gideceğim diye. Bir ay önce red aldım, ne yapacağım, işte burada yaşamayı çok seviyorum, her şey çok güzel, geri mi dönmek zorundayım mı düşünürken bir anda bir baktım işte Berlin'den kabul geldi, oradan kabul geldi, buradan kabul geldi. Bu sefer kendimi hangi okulu seçeceğim ben kararsızlığı <laughs> içerisinde buldum. En sonunda da benim için en iyi olduğunu düşündüğüm seçeneği yani Frankfurt'u seçtim. Şu anda burada devam ediyorum. Yeni taşındım hatta iki üç hafta oldu. iki üç haftadır Frankfurt'tayım.
Polonya hakkındaki görüşünü öğrenebilir miyiz?
Polonya hakkında insanlar çok konuşmuyor. Polonya'yı daha çok abartmalıyız. Favori Avrupa Ülkelerimden biri şu an Polonya. Varşova'ya gittim. Kendimi en güvende hissettiğim Avrupa ülkelerinden biriydi. Kesinlikle net yani.
Peki neyden güvenlik, yani ne şeyinden bahsediyorsun güvenlik derken?
En önemlisi Polonya'da mülteci sorunu yok. Ve Polonya'da sokakta yaşayan insan sayısı da çok az. Bu, bu en özet cevap bu olur sanırım. Almanya'da bu mülteci sorunu mesela çok çok yüksek. Nereli olduğunu fark etmeksizin ister Amerikalı ol, ister işte Romanyalı ol, ister Türk ol. Kendi bulunduğun ülkendeki insanlar sana kötü davranabilir zaman zaman. Yani kötü günlerinde olabilir. Ama işte yurt dışında olduğun zaman, kendi ülkende olmadığın zaman, bu tarz bir şeyle karşılaştığın zaman hemen olayı şeye yorabiliyorsun. Bu kesin bana benim ten rengim yüzünden bana böyle davrandı. Yoksa böyle davranmaz. Kişisel algılamamak gerekiyor. Senin alakası yok. Yani kendileriyle alakası var.
Hiç gitmemiş ama gidecek olan insanlara ne önerirsin? Öncelikle gitmeden önce hani şuna dikkat edebilirsiniz ya da şunu yapmamalısın gibi önerebileceğin şeyler neler?
Öncelikle ilk söyleyeceğim şey bence insanların söylediği şeylere çok kulak asmamanız. Çünkü ben mesela buraya gelmeden önce bu şehirde bizzat bulunmuş ve orada Erasmus yapmış bir arkadaşım vardı. Ve bana bahsedebileceği kadar kötü bahsetmişti şehirden. Bunlara kulak asan bir insan olsaydım çok moralim bozulurdu ve açıkçası bütün deneyimime yansırdı bu. Ona verdiğim bir cevap vardı. Demiştim ki hani herkesin yolu farklı, herkesin deneyimleri farklı. Sen bu deneyimleri yaşamış olabilirsin fakat benim deneyimlerim senin deneyimlerinle aynı olacak diye bir durum yok deyip konuyu kapatmayı tercih etmiştim ben ki benim Erasmus sürecim inanılmaz güzel geçti. Daha güzel geçemezdi sanırım. Onun anlattıklarıyla yakından uzaktan alakası yoktu. O yüzden insanlar, konuşmanın bir kısmında da söyledim, bir şeyleri yermeyi seviyor. Mesela havayla alakalı örnek vermiştim. O yüzden çok takmayın insanları. Sadece uyarılar olabilir. Onları ekstra önemseyebilirsiniz. O uyarılardan biri de mesela şu an söyleyeceğim uyarı. O da Almanya'nın evrak işlerini çok e, aksatmamak. Almanya'ya gel, geldiğinizde de veya gelmeden önce de yapmanız gereken işte adres kayıtları olacak, oturum izni başvuruları olacak. Tekrar uzatmak istiyorsanız. Uzatmadan, ertelemeden başvurmak ve yapmak en önemlisi. Hem stresi azaltıyor. Çünkü bir şeyleri yapman gerektiği zaman yapmayınca zaten stres seviyen çok yükseliyor. Bu da bütün her şeyi etki ediyor. Aynı zamanda gezebildiğiniz kadar gezin. Ders konusu çok önemli değil. Eğer benim gibi geçmek zorunda değilseniz derslerden, öyle daha çok bence Erasmus deneyimine odaklanın. Ders çalışmaya değil.
Almanya'da yüksek lisans nasıl bulunur hakkında böyle çok kısa bilgi verir misin?
Almanya'da ben yüksek lisans araştırırken okulların kendi sitesine giriyordum, gerekli bölümlerine, beni ilgilendiren bölümlerine ve zaten bütün gerekli belgeler ya da gereklilikler her şey üniversitelerin bölümlerinin sayfalarında yazıyordu. Araştırma konusu çok kolay oldu. En kolay kısımlardan biri buydu. Çok büyük şeyler istemiyorlar. Mesela ben Türkiye'nin en iyi üniversitesinden mezun olmadım. dokuz Eylül'den mezun oldum. Fakat başvurduğum dokuz bölümün dokuzundan da kabul aldım mesela ve aralarından bir dünya sıralamasında ilk yüze giren ikisi hatta üniversiteler, Humboldt ve Freie Üniversitesi. Çok zorlayıcı bir gereklilikleri yok. Almanya'da yüksek lisans yapmak çok popüler çünkü maddi açıdan da ilk etapta blok hesap açıp o istenilen parayı oraya ekleyecek kadar Bütçeniz varsa eğer okul ödediğiniz para sadece üniversite üniversiteye değişiyor fakat üç yüz dört yüz euro arası altı aylık bir semester fee'si ödüyorsun. Ve bunun içinde de zaten her ay bütün Almanya genelinde geçerli. Bu taşıma bileti her ay geçerli. altı ay boyunca eğer o fee'yi ödersen altı ay boyunca geçerli. Almanya'nın her yerinde geçerli. Paranın içinde dahil oluyor. Zaten bu bileti ayrıca alsam da altı ay sonunda totalde ödeyeceğim para yine dört yüz euro. Okul direkt paralı değil hatta. Tek ödediğim para bu. O da zaten birçok yararla geliyor.
Devlet okulları genelde hep B iki C bir seviyesinde Almanca istiyor deniliyor. Bunlar doğru mu?
Hayır, doğru değil. Yani bölümüne bağlı. Mesela psikoloji okuyorsundur, psikoloji üzerine başvuruyorsundur. Psikoloji yüzde yüz İngilizce değil, o zaman senden B iki Almanca istenebiliyor ya da C bir Almanca istenebiliyor. Yani tamamen bölümüne bağlı. Mesela benim başvurduğum bölümler tamamen yüzde yüz İngilizce olduğu için benim A bir bile göstermeme gerek yoktu.
Ali çok mütevazı olduğu için bahsetmiyor ama ortalaması öncelikle yüksek. Ee, aynı zamanda İngilizce seviyesi de çok iyi. O yüzden hani bence bunlar da Almanya'da kabul almanda etkili olduğunu düşünüyorum.
Aslında benim Erasmus'umdan kaynaklı Almanca bilgim B iki gibi bir şey olması gerekiyor. Bunu da başvurumda gösterdim. Bu ek yarar olabilir bilmiyorum. Ortalamam üç yirmi civarı olması gerekiyor. Mezun olduğum ortalama. İngilizce tabii I E L T S'e girmiştim. En önemlisi bence Erasmus'ta kazandığım bu transkripteki dokuz dersten de dokuzunu geçmiş olmamın ben referansı vardı ve referans mektubum vardı aynı zamanda. O da direkt Almanya'daki bölümdeki hocamın yazdığı referans mektubuydu. Yani bunların hepsinin ben ek olarak yarar sağladığını düşünüyorum başvurularımda ama yine de dokuzundan kabul almayıp almazsın. Belki altısını alır. Çok fark olacağını düşünmüyorum ben. Eğer bu tarz referanslara sahip değilsen bile yani. Ortalaman iki buçuksa biraz daha zor kabul oranları. Yani ortalamaya da bakıyorlar çünkü. Dil yeterliliğine de bakıyorlar. Referanslarına bakıyorlar. Ne yaptıklarına bakıyorlar. C V'nin de yüklüyorsun. Yani C V'nin de bir noktada olması gerekiyor. Yani her önüne geleni almıyorlar. Temel olarak bir takım gereklilikleri karşılıyorsan ihtimallerin yüksek oluyor. Çünkü okulların istediği şeyler genelde belli oluyor.
Denemekten vazgeçmeyin. Süreçte zaten Ali'ninki tam böyle çok güzel başlamış Erasmus'ta. Sonra yüksek lisans ilk başvurusundan kalmak istediği üniversiteden kabul almamış. Düşüş gibi olmuş ama sonradan dokuz tane üniversiteden kabul almış. Yani o zaman ne yapıyoruz? Her zaman devam ediyoruz. Harika bir sohbetti. Almanya'da şu an yaşayan, şu an Frankfurt'ta odasından bize katıldı. Erasmus'a önce gelmiş, sonrasında yüksek lisansa karar vermiş. Almanya'nın en iyi dokuz üniversitesinden kabul almış biri karşımızdaydı. Burada konuşabileceğimiz kadar konuşmaya çalıştık. Yani sorabildiğimiz her soruyu sormak istedik ama iki farklı yol olduğu için hem Erasmus hem yüksek lisans olabildiğince değindik. Ama daha fazla sorunuz olursa, daha çok merak ettiğiniz şeyler olursa biz Ali'nin Instagram hesabını da ekleyeceğiz. Daha sonra belki yeni bir oturum, yeni bir video çekme şansımız da olur eğer istenirse. Gençlik Haritası serimizin ikinci bölümüydü bu. Daha fazla bölümle devam edeceğiz. Bundan sonra da yine yurt dışında yaşayan, yurt dışında farklı şekillerde bulunmuş, yüksek lisans yapmış, E S C gönüllüsü olmuş, Erasmus'a gitmiş gençle buluşacağız. Ve siz de eğer istiyorsanız, aslında bunu da parantez açayım, Bizimle bu şekilde video çekmek isterseniz, deneyimlerinizi paylaşmak isterseniz, başka insanlara ilham olmak isterseniz bize yazabilirsiniz. Hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımız, LinkedIn hesabımız ve YouTube hesabımızı takip edin. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin. Yorumlarınız varsa yorum yapın. Ali Sabancı bizimleydi. İyi ki geldi. Çok güzel bir sohbetti. Teşekkürler.
Öncelikle çok teşekkür ederim geldiğin için. Diyorum ya, Kübra'da da aynı şey demiştim ama gerçekten benim de merak ettiğim soruları burada öğreniyorum. Bu açıdan çok iyi oluyor. Eminim ki birçok insan da zaten böyle şeyleri merak ediyor. Bunun için çok teşekkür ederiz. İyi ki geldin.
Bir şey söylemek istiyorum. Benim için çok keyifli bir sohbetti. E, olabildiğince değinmeye çalıştım can alıcı noktalara. Fakat konu çok geniş bir konu olduğu için ne kadar çok değinmeye çalışsam bile mutlaka değinmediğim, değinemediğim daha doğrusu noktalar da vardı. Bunları tabii ki de aklınızda hala sorular varsa belli bir takım konular, daha çok spesifik konularda tabii ki de bana sorabilirsiniz. Instagram hesabımdan Öykü'nün de dediği gibi. Ben Öykü'ye nefis ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu programla birlikte birçok aslında öğrenciye de baktığın zaman destek olmuş oluyorlar. Motivasyon vermiş oluyorlar. Seslerimizi daha çok duyuruyorlar. O yüzden onlara da ben buradan teşekkür etmek istiyorum. <laughs>
<laughs>